Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün içinde yaşadığım ülke olan Danimarka'nın krallığına ait olan bir toprak parçası olarak bütün dünyada son geçtiğimiz haftalarda manşetleri boş bırakmayan Grönland meselesini ve eğer Amerika'nın başkanı Donald Trump gerçekten kafasına son yıllarda taktığı gibi Grönland'ı işgal etmesi durumunda ve Grönland'ın Amerikan toprağı olması durumunda veya bu işgal gerçekleşmese bile Grönland gerginliğinin önümüzdeki günlerde ve hatta eğer sorun yavaş yavaş daha kötü bir senaryoya, yani işgale varan, hatta NATO'nun dağılmasına ve savaşa bile varabilecek bir senaryo yaşanırsa borsada bizi nelerin beklediğini, ekonomide bizi neleri beklediğini ve tabii ki de biz yatırımcılar olarak bütün bunlar yaşanıyorken nasıl paramızı artırabiliriz, bunun üzerine kendi yatırımcılık tecrübelerimden de yola çıkarak beklentilerimi ve tavsiyelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi lütfen eğer bunun gibi videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer benden de kariyer veya yatırım koçluğu almak isterseniz de aşağıdaki e-posta adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz diyelim. Ve şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar öncelikle son on yıldır ben Danimarka'nın Kopenhag şehrinde yaşıyorum ve şu an resmi anlamda ülkenin geneline baktığımız zaman bir işgal havası var. Ve bu beklenen işgal gerçekleşmese bile Grönland'ın, yani Danimarka'ya bağlı olan Grönland'ın özerklik statüsünde herhangi bir fiili bir değişim olmasa bile piyasalarda birçok farklı bir beklenti ve bu beklentiler dolayısıyla da birçok farklı değişim yaşanmakta. Geçtiğimiz haftanın geneline baktığımız zaman S and P beş yüz endeksi yerinde seyretti. Euro'nun değerini kaybettiği bir hafta yaşadık. Önümüzdeki dönemlerde de birçok yatırımcı analistinin bu tarifeler gerçekten Avrupa'ya uygulanmaya başlanırsa hem Amerikan borsası hem de Avrupa borsalarında büyük kırmızı günlerin yaşanacağı ve çalkantıların da gittikçe artacağı, yatırımcıların içinde hiç iyi olmayan günlerin beklendiğini açık açık haberlerde okuyabiliyoruz. Bunun dışında borsaya günümüzde baktığımız zaman yavaş yavaş bu fiyatlamalar oluşmaya başladı. Yani zaten borsanın tarihi verilerine baktığımız zaman genellikle günümüzde yaşanan haberlerden çok beklentiler fiyatlanmaktadır ve bu beklentiler de yavaş yavaş borsada fiyatlanmaya başladı arkadaşlar. Ve yatırımcılar da borsada bir tane şeyi hiç sevmez arkadaşlar ki bu nedir? Belirsizliktir ve şu an günümüzde çok yüksek bir derecede bir belirsizlik var. Yani Grönland Amerika'ya geçecek mi? Geçerse bunu para yoluyla mı yapacak yoksa askeri bir operasyon sonucuyla mı yapacak? Bunun dışında Avrupa ülkeleri buna nasıl cevap verecek? NATO dağılacak mı? NATO dağılırsa hangi Avrupa Birliği ülkeleri Avrupa'ya olan bağını daha çok arttırırken hangileri Amerika desteğiyle daha fazla gelişmek isteyecek gibi birçok farklı belirsizlik var ve belirsizlikler arkadaşlar borsada yatırımcıları etkileyecek en kötü günlerdir. Şimdi eğer gerçekten Amerika Grönland'ı devralırsa, yani biz bundan sonra Danimarka Krallığı'nın bir parçası olarak değil de Amerika'nın stratejik bir üssü olarak bakacak olursak uzmanların görüşleri şunları vurguluyor. Öncelikle Grönland'ın Amerika tarafından bir para karşılığı değil de zorla alınması NATO'yu, yani askeri bir birlik olan NATO'yu ve batılı ülkelerin bu ittifakını ciddi bir şekilde sarsacaktır arkadaşlar. Ve Danimarka hükümetinin de yaptığı açıklamaya bakarsak bu, eğer Amerika Grönland'ı işgal ederse bu NATO'nun sonu olacaktır demektir. Ancak Danimarka'da küçük bir ülke olmasına karşın bu savaşında yalnız bırakılmıyor. Çünkü Avrupa'nın en büyük ekonomilerinin liderlerine baktığımız zaman, yani Fransa'ya, Almanya'ya, Hollanda'ya, İsveç ve Norveç gibi İskandinav ülkelerinin geneline de baktığımız zaman Danimarka'ya çok büyük bir destek sunulmakta. Bu nedenle Amerika'nın işi Donald Trump'ın beklediği kadar kolay olmayacak. Yani Donald Trump oraya asker çıkarıp bir kuşatma yaparak Grönland'ı her ne kadar kolay bir şekilde alabilecek olsa da karşısında sadece Grönland veya Danimarka donanması değil, NATO'nun bütün büyük ülkeleri de bulunmakta. Tabii Amerika bunları da devirebilecek bir güçte ama Avrupa Birliği'nde bulunan NATO müttefiklerini karşısına almak istemeyecektir. O yüzden kısa vadede borsalar her ne kadar bu belirsizliği fiyatlasa da Amerika'nın Grönland'ı devralmasını henüz düşük bir olasılık olarak gördüğü için de bunun gerçek fiyatlaması şu anda yaşanmıyor diyebiliriz. Bunun dışında eğer gerçekten Amerika Grönland'ı fiili olarak işgal ederse ve askeri bir kuşatmayla oraya Amerikan bayrağını dikerse böyle yaşanabilecek bir kriz küresel piyasalarda inanılmaz yüksek bir volatiliteye, inanılmaz sert düşüşlere, daha fazla belirsizliklere, ticari savaşlara ve yatırımcıların da borsadan parasını çekip çok daha fazla güvenli liman olarak değerlendirebilecekleri yatırım sınıflarına yönelmesi neden olacaktır. Ve tabii ki de bu işgalin etkisi sadece borsalarda görülmeyecektir. Bunun dışında tedarik zincirlerine baktığımız zaman veya dünyanın ekonomik ticaretinin bütününe baktığımız zaman Donald Trump her ne kadar Avrupa ülkelerine bir tarife uygulayarak bu gümrük vergilerini daha da arttırarak onları cezalandırdığını düşünse de Avrupa ciddi bir duruş gerçekleştirebilirse ve bir bütünüyle Avrupa Amerika'ya bu ekstra tarifeleri misilleme olarak uygulamaya başlarsa bu Amerikan ekonomisi için de hiç iyi bir şey olmayacaktır. Ve tabii ki de günün sonunda Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği ülkeleri arasındaki ticaretin sekteye uğraması, onlarca hatta bazen yüzlerce yıllık ticaret yapmış bu çok uluslu şirketlerin de bilançolarının çok kötü gelmesi ve faaliyet raporlarındaki bu düşüş nedeniyle de hisselerinin çok büyük yaralar almasıyla sonuçlanacaktır arkadaşlar. Özellikle bu dönemde eğer yarın gerçekten Amerika Grönland'da Amerikan bayrağını dikmiş olursa yatırımcıların çoğunun borsadan kaçarak daha fazla altın ve gümüş gibi emtialara yöneldiğini görebiliriz. Bunun dışında devlet tahvillerine olan inanç birazcık daha artmasının yanı sıra kripto varlıklara bile olan güven birazcık daha bu dönemde artabilir arkadaşlar. Çünkü belirsizliği borsa yatırımcısı hiç sevmemektedir. Bu arada arkadaşlar özellikle volatilitenin artacağına kesin gözüyle bakıldığı, yatırımcıların çok karamsar günler yaşayacağımız dolayısıyla da borsada hangi hisseyi seçmek ve hangi hisse bize para kazandıracak konusunda birçok farklı belirsizlik yaşadığı günlerde InvestingPro'nun yapay zeka destekli platformu sayesinde siz de yüksek bir indirimde hangi hissenin değerinin altında olduğunu saniyeler içerisinde görmek ve portföyünüze eklemek isterseniz aşağıdaki indirim kodumu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Investing Pro platformuna bize sunduğu bu yapay zeka destekli çözüm için tekrar teşekkür eder. Videomuza geri dönelim. Şimdi belirsizlik üzerine konuştuğumuza göre peki nereler daha çok nereler daha az etkilenir? Birazcık da sektörel bazlı bir konuşma gerçekleştirirsek. Arkadaşlar öncelikle Grönland henüz işgal edilmedi ve henüz bu yaşadığımız gelişmeler, işte Donald Trump'ın tarifeleri açıklaması, bunun dışında Amerika'nın özellikle bu cumhuriyetçi kesiminin ciddi anlamda Grönland'ı bünyesine katma isteği ve iştahı, bunun dışında Avrupa Birliği ülkelerinin ciddi bir şekilde bir arada durup bunu protesto etmeye başlaması vesaire. Yani bu bütün karışıklık bile savunma sanayinde işlem gören hisselerin inanılmaz şekilde değer artışına neden olmaktadır. Bu hisselerden bazıları benim kendi portföyümde de bulunan H I I koduyla alımı satımı yapılabilen Huntington Ingalls Industries'in geçtiğimiz altı aylık performansına bakabilirsiniz.
Veya İngiliz bir şirket olan B A E Systems, yani B A E Systems olan şirketin hissesine de bir bakarsanız arkadaşlar, önümüzde askeri bir gerginlik yaşanırsa diye birçok yatırımcının paralarını buraya yatırdığını görebiliyoruz. Çünkü arkadaşlar Amerika herhangi bir coğrafyada askeri kontrolü arttırmak isterse genel olarak küresel savunma harcamaları da artacaktır. Çünkü Amerikan ordusuyla birinin başa çıkması için askeri altyapının yatırımlarının daha fazla artması lazımdır ki Avrupa Birliği bölgesine baktığımız zaman yıllarca sırtını Amerika'ya ve NATO'ya yaslamış olan birçok farklı küçük Avrupa Birliği ülkesinin savunma sanayine inanılmaz yüksek miktarlarda yatırım yapacağını beklemekte çok fazla karmaşık bir analiz olmayacaktır. Bunun dışında sektörel anlamda eğer Amerika Grönland'ı fiili anlamda işgal ederse bundan iyi etkilenebilecek bir başka sektörde emtia ve nadir toprak elementleridir. Arkadaşlar Amerika Grönland'ı sadece bir kara parçası olarak veya stratejik konumu için değil, eğer buzullar bundan on sene, yüz sene veya yüz elli sene sonra erimeye başlarsa altında bulunan mineraller ve bu nadir metaller nedeniyle de işgal etmek istiyor. Ve her ne kadar bu kaynakların ticarete ve ekonomiye eklenmesi ve işlenmesi çok uzun yıllar alabilecek olsa da yatırımcılarının çoğunun şimdiden pozisyon almasını beklemekte çok fazla karmaşık veya sürpriz olan bir analiz olmayacaktır. Bunun dışında Amerika Grönland'ı fiili olarak işgal ederse bundan çok kötü bir şekilde etkilenecek bir başka sektörde ticarete dayalı olan sektörlerdir. Mesela otomotiv sektörü olabilir, sanayi sektörü olabilir, teknoloji sektörünün donanım kısmı olabilir veya tüketici ürünleri satan tüketici ürünleri şirketlerinin hisseleri olabilir arkadaşlar. Bunlar maalesef Amerika ve Avrupa Birliği arasında oluşabilecek bu olası gerginlik sonucunda inanılmaz kötü etkilenecek sektörlerin başında geliyor. Bu arada şunu da belirtmeden konuyu kapatmamamız lazım. Arkadaşlar piyasanın günümüzde bu olayların gerçekleşme olasılığına verdiği fiyatlama tepkisiyle bu olayların gerçekten gerçekleşme olasılığı arasında da bir fark vardır. Çünkü piyasadaki fiyatlamaya baktığımız zaman genellikle ne demiştik? Haberler önceden fiyatlandığı için eğer Grönland fiili anlamda gerçekten işgale uğrayacak gibi bir düşünce bütün yatırımcılarda olsaydı şu an piyasalar bu kadar sakin kalamazdı arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde bütün hisseler çakılırdı. Hatta bütün üçüncü Dünya Savaşı güvercinleri de günümüzde konuşmaya başlardı ve inanılmaz bir kriz anı ortaya çıkardı. Çünkü günümüzde yaşadığımız şey, yani piyasaların asıl tepki verdiği ve fiyatladığı şey Grönland'ın Amerikan işgaline uğraması değil, bu belirsizliğin ve ne olacağını bilmemenin yatırımcılar üzerinde yarattığı belirsizlik ve korku hissidir arkadaşlar. Bu nedenle Amerika'nın Grönland'ı devralması gerçekten yaşanmayacak olsa bile bu belirsizlik dolayısıyla özellikle başta Euro olmak üzere birçok para birimi baskılanıyor. Volatilite endeksleri inanılmaz yüksek seviyelere çıkmış oluyor. Altın ve tahviller inanılmaz bir şekilde talep görmeye başlıyor ve özellikle altın ve gümüşteki bu artış kısa vadede daha çok artışa neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Özellikle Avrupa'daki hisselere baktığımız zaman ki benim de kendi portföyümün yaklaşık yüzde on beş ila yüzde yirmilik kısmı Avrupa hisselerinden oluşuyor. Bu hisselerde de oluşabilecek inanılmaz bir fiyat düşüşü günümüzde maalesef fiyatlanıyor. Peki özellikle Danimarka'da yaşayan biri olarak ve uzun vadede borsanın daima yukarı çıkacağını düşünüp uzun vade odaklı olan benim gibi yatırımcılar bu dönemde parasını daha fazla arttırabilmek için ne yapmalı? Gelin birazcık da bunun üzerine konuşalım.
Arkadaşlar, demin de belirttiğim gibi şu anda piyasalar haberlerin gerçekten yaşanmasını değil, yaşanma olasılığını fiyatladığı için eğer gerçekten yarın öbür gün NATO dağılırsa ve Amerika NATO bölgesindeki bir ülkenin toprağını işgal ederse ve Avrupa Birliği ile Amerika arasında bir siyasi ve askeri gerilim yaşanırsa bu borsadan çok üçüncü Dünya Savaşı'na kadar varabilecek büyük bir karışıklık olacaktır ve ben borsada yatırımcılar dahil hiç kimsenin böyle bir senaryoyu fiyatladığını düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden günümüzde bu yaşanan belirsizliklerde oluşabilecek alım fırsatlarını yatırımcıların kaliteli şirketlerin hisselerini ucuzdan satın alarak değerlendirmesinin özellikle S and P beş yüz gibi veya Avrupa'nın büyük ekonomilerinin ortalama borsa performansını takip eden endekslerin fiyat düşüşlerinden uzun vadeli yatırımcıların güzel bir şekilde kendi portföylerine ekleyip ucuza uzun vade getirilerini arttırabilme fırsatı yaratabileceklerini düşünüyorum. Ben kişisel olarak birkaç hafta önce belirtmiştim kanalda ama ben borçlarımı kapattığım için önümüzdeki yaz sonuna kadar pek fazla borsaya daha fazla ekleme yapmayacağım. Ama kişisel olarak portföyümdeki hiçbir hisseyi, ne Avrupa hissesi olsun ne de Amerika hissesi olsun elimden çıkarmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ama kanalda da her zaman belirttiğim gibi lütfen benim fikir ve düşüncelerimi bir yatırım tavsiyesi olarak almayın diyelim ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer bunun gibi videoları kanalda daha fazla görmek isterseniz lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında da daha önce belirttim ama kariyer veya yatırım koçluğu almak isterseniz de aşağıdaki e-posta adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni Para'da bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.